Evet arkadaşlar, bugün aşı yapacağız ceviz ağacına. Aşı için gereken malzemeler şöyle yapalım. Bir tane testere ihtiyacımız var. Tornavida, çekiç, bıçak, bağ makası, kalem, kalem aşısı yapacağız. Çamur, bant. Malzemelerimiz bunlar. Aşı yapacağımız yer burası. Şimdi kalemin hazırlanışına bakacağız. <clears throat> Evet. Kalemlerin uzun olması tutma olasılığını arttırır. Değil mi Mecit Usta? Evet, ikinci kalemimizi de aynı şekilde hazırlıyoruz. Şöyle. Evet, yapacağımız aşı dalını yaklaşık on gün önceden kesiyoruz. Aşıya hazırlıyoruz. on gün önce kesmemizin amacı, niye kesiyoruz ustam?
Suyu çıkması için.
Suyu çıkması için. Ağacın ağlaması lazım. Suyu çıkmadı mı aşı tutmaz.
Tutmaz.
Bu da teknik bilgi. Başlayacağız. Ustam başlayabiliriz. Aşımızın ölçüsünü aldık şu an. Evet. Şimdi kabukla dal arasındaki yeri açıyoruz. Evet. Ustam orada bir yaladın ağacı, kalemi. Ee, bak. Evet.
Ustam niye yaladık kalemi? Açıklama yapar mısınız?
Araya iyice girmesi için.
Evet. Birbirine daha sağlam kaynak yapabilmesi için değil mi?
Evet.
Kaynaşması için diyelim abi.
Evet.
Evet. Başka yerlerde pek nadir görülen yani çivi çakma işlemi. Mecit Usta. Evet. Evet. Ustam aynı zamanda şimdi bu çivinin esprisi ne? Yani görevi.
Aşı kıpırdamaması için.
Ha, aşının kıpırdamaması için. Bu da aynı zamanda daha iyi kaynaşabilmesi için değil mi?
Evet. Sağlıklı tutması için.
Sağ.
Tamamdır.
Evet. Aynı şekilde şimdi öbür tarafı da yapıyoruz. Evet, evet, sağ solu aynı şekilde çamurluyoruz. Hava almaması için. Güzelce çamuru sürdükten sonra bantlama işlemini yapıyoruz. Bantlamayı normal koli bandıyla ya da izole elektrik bandıyla yapabilirsiniz.